Merhabalar, Venüs Güzellik Akademisi'nden Burcu Hoca ben. Bugün sizinle protez tırnak veya kalıcı oje üzerine French uygulamalarını göreceğiz. İlk adım olarak base katımızı uyguluyorum. İlk önce tek kat şeklinde base katımızı sürüyoruz. U V kurutucuda altmış saniye kurutuyoruz. altmış saniye boyunca base katımızı kuruttuk. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz. Tekrar altmış saniye U V kurutucuda kurutuyoruz. İkinci kat base katımızı da kuruttuk. Şimdi tüysüz pamuk ve cleanser yardımıyla base katımızın yapışkan dokusunu yok ediyoruz. Bu esnada çekilmeden silebiliriz. Hiçbir şekilde sürdüğümüz base kata bir zarar gelmez. Sadece base katımızın yapışkan dokusunu ortadan kaldırıyoruz. Birkaç saniye kurumasını bekliyoruz. Ojeyi çözücü etkisi olduğu için asla tırnak ıslakken diğer uygulamalara geçmiyoruz. Cleanser'ın tamamen uçmasını bekliyoruz. Açık tonlarda bir oje uygulaması yapıyoruz. Yine altmış saniye U V kurutucuda kurutuyoruz. altmış saniye U V kurutucuda kuruttuk. Şimdi ikinci katımızı uygulayacağız. Ojelerimizi her zaman ince katmanlar şeklinde sürüyoruz. Hiçbir zaman rengi çabuk alabilmek için kalın katmanlar sürmüyoruz. Tırnakta hamurlaşmış bir görüntüye sebep oluyor. İki kat şeklinde sürdük ve tekrar U V kurutucuya gönderiyoruz. altmış saniye kurumasını bekliyoruz. İkinci katımız da kurudu. Şimdi farklı şekillerde uygulama metotlarını göstereceğim. İlk önce normal ojemizin fırçasıyla uygulamayı görelim.
Fırçayı hafif yatay tutuyoruz. Kaldırıp tekrar koyabilirsiniz ama mutlaka dalgalanma olmadan düz bir çizgi çizmeye çalışıyoruz. Bu en çok kullanılan standart kalınlıktaki bir French'tir. İsterseniz daha kalın da uygulayabilirsiniz. İsterseniz bu teknikle uygulayabilirsiniz. Direkt kendi fırçasıyla. İsterseniz bir oje kabına ojenizi koyup ince bir fırça yardımıyla aynı teknikle uygulayabilirsiniz. Yine istediğiniz ince ve kalınlıkta yapabilirsiniz. Fırçayı özellikle ince French isteyen müşterilerde tercih ediyoruz. Çünkü ne kadar dikkat etsek de ojenin kendi fırçası kalın olduğu için istediğimiz incelikte çekmekte biraz zorlanabilirsiniz ilk etapta. İsterseniz yine bu fırçayla da ince ya da kalın uygulama gerçekleştirebilirsiniz. Bu ikinci metodumuzdu. Bir tane daha metodumuz var. Stamper'ımız. Stamper'ımızın plastik kısmını ilk önce cleanser'lı bir pamukla siliyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Ojemizi cleanser'ımızın tam göbek noktasına uygulayacağız. Kurumak üzere. Göbek noktasına ojemizi uyguladık. Eğer sağ elimizi kullanıyorsak stamper'ı sağ elimizde tutmalıyız. Müşterinin elini, tırnağını da diğer elimizle tutabiliriz. Solaksanız da yine stamper'ı sol elinizle tutmalısınız. Çünkü asıl kontrol etmeniz gereken burada stamper'dır. Tamamen tırnağı düz tutuyorum. Stamper'ımı da düz tutuyorum. Bu esnada hiçbir şekilde tırnağın üzerine kaydırmamalıyım. Kauçuk bir yapısı olduğu için sağlam bir şekilde tutmanız gerekiyor. Bu tekniği rahat bir şekilde uygulamayı öğrendikten sonra gerçekten ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Dümdüz tutuyorum. Bastırıp çekiyorum. Ne kadar çok bastırırsanız o kadar kalın olur. Sizin tamamen uygulayacağınız baskıya göre kalınlığı değişkenlik gösteriyor. Aynı zamanda küt tırnaklarda çok moda olan üçgen frenchler var. Bu üçgen frenchlerle de stamper bize inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Bu tekniği de paylaşalım.
Üçgen French yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli şey, yine stamper'ımız sağlaksak sağ elimizde, solaksak sol elimizde. Bir diğer önemli kısım da üçgen French'te tırnağın tam köşe kısmını baz alarak uygulama yapmamız gerekiyor. Şu şekilde elimi birbirine sabitledim. Elimin titremesini engelleyeceğim. Tam köşe noktasını stamper'a değdirip bastırıp çekiyorum. Çeviriyorum. Stamper'ımı da çevirdim. Yine tam köşe noktasını getiriyorum. Bastırıp çekiyorum. Burada uygulayacağınız kalınlık tamamen sizin zevkinize kalmış. Çok daha kalın yapabilirsiniz. Daha keskin, çok daha ince. Ama dediğim gibi burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey iki üçgenin de eşit olması için şu çok önemli. Tam köşe noktasını baz alarak uygulayacağız. Stamper'a tam köşeyi denk getireceğiz ve o şekilde uygulama yapacağız. Şimdi bunu kurutalım. altmış saniye boyunca U V kurutucumuzda kurutmamızı gerçekleştiriyoruz. altmış saniye boyunca tırnağımızı kuruttuk. Şimdi son adım olan top kat'a geçiyoruz. Top katımızı bir önceki videoları izlediyseniz biliyorsunuzdur. Tek kat sürmemiz yeterli. Yine son adım olarak altmış saniye U V kurutucuda kurutuyoruz. French uygulamamızı tamamladık. En son tek kat şeklinde top katımızı sürdük ve bu şekilde bitirdik. Dilerseniz e, top katı sürmeden önce herhangi bir taş yapıştırmak istiyorsak mutlaka French uygulamasından sonra ya da herhangi düz bir ojeden sonra taşımızı yapıştırıyoruz ve top katımız her zaman her işlemde en son uygulanacak adımdır. Buna dikkat ederek siz de güzel Frenchler yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.